Evet arkadaşlar, yine güzel bir gün. 7 motor turluyoruz. Deniz, dağ, her bir şey içerisinde artık. Abi ileri mi verdin?
Abi bak. Bence bir şey diyeceğim.
Taraf çok uzun.
Çözsek ileri.
Tamam, kaçır bırak.
Bunu da bir deneyelim.
Ha, hadi. Peki şimdi ben... Bak.
Bak babam mı?
Artist yapacak ya. Gelme gelme, Bahadır abi önden çeksin seni.
Dur dur, oturuyor oturuyor abi.
Bak bak.
Abi direkt buradan gel.
Fark etmez.
Ay nereden geçiyor ona göre.
1, 2, 3. Allah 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 geliyor. Ben destek verdim ya. Ondan.
Evet arkadaşlar, Özkan arkadaşımız burada battı. Kurtarmaya biz geldik. Özkan'ı kurtaralım derken <laughs> Görkem bir taraftan <laughs> gömüldü kaldı.
Teşekkür ederim. Al Gökhan abi.
Gaz ver sen de.
Boşta ama. H'ye mi alayım?
Gaz ver gaz.
H'ye mi alayım?
L'yi al, gaz ver. Dörttesin değil mi?
Evet.
Tamam, ver gaz.
Zaten kendi geliyor hale.
Fazla basın batıyor yine. Yavaş.
Görkem kaçıl aradan.
Tamam abi. O kadar yavaş gitti ki batmak için gitti yani.
Çok yavaş geldim. Hafif bir geri al.
L'yi al, L'yi. Ha, oy ki biz de geçemeyelim. Oy, iyi oy. Oğlum oydun, mahvettin. Allah seni kahretmesin.
Oğlum ya kaçmış lan.
Arkadan ittirin. Öne ağırlık verin öne. Doğru.
Evet, düşüncenizi alabilir miyim?
Vallahi arkadaşlar Görkem arkadaşımız yılların offroadçusu ama bugün bir şey olmuş ona. Ya hanımından fırça yiyip geldi buraya. Bakın hala çıkamıyor, orada battı. Hayır, işin kötüsü biz geçeceğiz, kum yumuşacık, biz de batacağız şimdi.
İşte zaten sen geç diye yap.
Evet, ben geçemeyeyim diye batır.
Senin yol bulamak. Hadi bismillah.
Hadi birader. Bu ATV mi lan UTV bu, her yerden geçer. Bir duygularını alabilir miyiz abi?
Ya henüz kirlenemedik.
Biraz çamur gibi olmuşsun.
Biraz böyle kirlenecek yerlere götürsene bizi böyle. Biraz daha batacak bir yerlere.
Tamam abi. Batacak bir yer istiyorsun.
<laughs>
Tamam abi. <laughs> Ne yaptın lan?
İyi oldu mu?
Evet arkadaşlar, oldukça dik bir yokuştan aşağı iniyoruz. Şöyle bir aşağı göster istersen, ineceğimiz yol. Çünkü videoda çok net çıkmayabiliyor yokuşun diklikleri. Aşağıda görüşmek üzere. Saygıyla.
Evet sevgiler. Canım nerelere getirdiniz bizi ya?
<laughs> Yavaş yavaş.
Aa evet. Çıkmayacağız ya. Değil mi? Çıkmayacağız herhalde.
Bilmiyorum.
Soldan. Yok, çıkmayacağız. <laughs>
Pas de soleil, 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 pas de Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Selamun aleyküm.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Pas de soleil.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Güzel bir gün geçirdik arkadaşlarımızla beraber. Oldukça neşeliydi. Suyu gördük, çamuru gördük, denizi gördük. Güzel kamp yerlerimiz vardı. Oraları tekrar bir ziyaret ettik. Biraz da toza bulandık, geldik. Evet, Görkemciğim. Tabii Görkem'in siyahtı bu tişört. Şimdi biraz kahverengi oldu ama eve gidince artık Duygu eve alacak mı almayacak mı bir şey sıkıntı tabii.
Alacağız. Bir gel abla arıyor abi.
Açmam, açmam, hayır, açmam, almaz.
İstiyorsan sen bir bak. Seni ev alacaklar mı? Neyse bizim evimiz kesin garanti.
<laughs> Evet. Nasıldı kardeşim?
Güzel bir gündü. Gökhan abinin de bahsettiği gibi tozu, toprağı, çamuru hepsini bir anda yaşadık.
Yemekler harikaydı. Yemekler için teşekkür ederiz.
Kimse tınlamadı farkındaysan. Afiyet olsun. Ben efekt verdim oradan.
Sol.
<laughs>
<laughs>
Yeter daha ne konuşacaksın? Her şeyde konuşuyoruz zaten ya. Bir kere de ki abi beni pas geç konuş, ben arkadaşlar konuşsun da ya.
Abi beni pas geç.
Heh, Allah.
Özkan abi var.
Özkan abi mi konuşsun?
<laughs>
Özkan abi.
Tabii Özkan.
Ben mi?
Evet, Özkan hiç konuşmuyor. Onun yerine Funda tamamlıyor. Funda bugün yeteri kadar Instagram çekimlerini yaptı. Instagram yıkılacak kesin eminim buna. Biraz toz olmuş gibi haliniz var.
Çok az ya, az, ben o kadar olmadım. Tedbirliydim. <laughs>
Ben gene tozum.
Evet, her zamanki gibi. Yalnız tebrik ederim.
Üzgünüm.
Bazı bayan arkadaşlar gibi o yokuştan inmemezlik yapıp da yayan inmedin.
<laughs>
Cesaret gösterdin. Helal olsun.
Selam olsun.
Buradan sözümüz Mine ablaya değil.
Spor olsun diye.
<laughs> Spor olsun. Evet, evet. Müthiş. Nasıldı abi? Hoşunuza gitti mi?
Güzeldi.
Güzeldi.
Batmasaydık iyiydi ya.
Evet. Battı. Motoru dedi, iki motor gitmeyelim. Tek motor koyalım. Motoru yarıda bıraktık. Tek motor <laughs> geldiler. Yoksa motorun herhangi bir şey olduğundan değil yani.
Evet. Değil, evet.
Evet, Aykut sonradan katıldı. Bonus <laughs> bonus olarak geldi.
Ondan bu kadar temiz.
Ben çamurları göremedim.
Evet.
Tozu gördüm artık.
Evet, sadece tozu gördüm.
Belli tertemiz baksana.
Yapacak, evet, evet.
Ama kaynanam da seviyormuş. Yemeğe geldim direkt.
Yapacak bir şey yok. Direkt yemeğe. Adam inanılmaz şanslı bir adam. Tam sucuklar, köfteler oldu. Bir baktık Aykut çıktı geldi.
Mükemmeldi.
Ya orada sotada yatıyordu, bekliyordu hazır olsun öyle gideyim diye.
Kesinlikle.
Veyahut da şansını artık bilemeyeceğiz.
Kokuyu aldı.
Bilemeyeceğiz yani, var bir şey var.
Kokuyu aldı o.
Çünkü biz altta bir yerdeydik. Geliş yeri yukarıdan. Biz uyuz olduk ama önemli değil.
Ben dürbünle bakıyordum oradan zaten.
Evet, evet.
Baktım ki pişmiş, geldim direkt.
<laughs> Yani. Evet, cengaver. Düne kadar yokuşlardan titreyerek inen adam.
Ekstra bırak.
Suya girdi mi ne yapacağını şaşıran adam.
<laughs> Ekstra bırak. İki şeker bırak lütfen.
Ekstra kazandı. İki çeker Burak. Ekstrayla coşkuyu aldı yani. Evet kardeşim.
Biz tabii Aykut kadar şanslı değildik. Sabah erken başladık. Kasaba gittik, köfteyi aldık, <laughs> geldik falan.
Evet, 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 evet. Her türlü.
Zor bir gündü yani.
Evet. Çok zor bir
Ama ben de
<laughs> Ama
gün.
çalıştım da geldim yani.
Faruk abiye teşekkür ederiz. Yaktı, pişirdi, yedirdi bize.
Evet, evet.
Güzel bir turdu.
Grubumuzun yeni aşçısı diyebiliriz.
Tabii tabii diyebiliriz.
Ellerine sağlık.
Evet.
Olursa.
Aha.
Emin abi taş sana geldi bak, grubumuzun yeni aşçısı dediler, haberin olsun.
Öyle bir şey yok. Emin senin yerin ayrı.
Adama gaz verdik, koşarak çıktı yokuşu.
Vallahi billahi.
Evet, evet, ona bir daha gelelim lütfen. Bu arkadaşların hepsi beni o yokuşta sattı. Buradan söyleyeyim.
Sattı demesek de
Sattı desek direkt <laughs> bence daha iyi olur.
Yan yola saptı desek.
yan yola girdik biz. Yani oradan iniş yok diye yandan.
Karıştırmışız yolları. Yolları karıştırmışız.
Ama birader onu boş verdi.
Bunu yazdık.
Osman abi seni nasıl sattı ya?
Direkt direkt sattı
Geleceğim
Evet ya.
Osman.
diye çıkarttı adamı, adam gelmedi.
Çıkalım mı dedi, tamam dedim. Ben geleceğim demedim ki.
<laughs> Evet. Grubumuzun Osman abisi.
<laughs> Sağ olsun.
<laughs> O da bugün işleri vardı.
Geleceğim derse güvenmeyin.
<laughs> <laughs> Ya evet.
Geldim yine yokuş çıktım ama sözümü tuttum.
O da sağ olsun bugün katılamayacaktı iş icabı ama işlerini toparlayıp geldi.
Biraz da yani şöyle akşam.
Hatta bonusla beraber geldi. <laughs> Mine ablamız da geldi beraber.
İyi ettik bari.
Mine abla da inanılmaz şeydir, adrenalini sever. O yokuşlardan filan nasıl koşturarak iniyor biliyor musun? İnanamazsınız. Osman abi yorulmasın diye tek başına indi.
Motor eskimesin diye yayan geliyor yanında.
<laughs> Motor eskiyor, lastikler aynen öyle.
Sıkıntı yok.
Sana sormuyorum. Mine abla nasıldı gün, güzel miydi?
Valla çok güzel. İşte yokuş tırmanmak olmasa ya da böyle tıngır tıngır inmek olmasa düz yol güzel.
İnmek olmasa <laughs> daha da iyi olacak diyor. Evet. <laughs> Ters.
Dik yol bana ters.
Ama yavaş yavaş. Yani bu adam eğer bunları yapabiliyorsa sen onun yarısını yapsan bize yeter bak.
Niye ya, ben onu ilk günlerde de görmüştüm ki.
Evet.
O zaman da iyiydi
Ben ilk günlerde
Burak'ın şansı ya.
yani.
de iniyordum yani.
Burak'ın şansı.
Yani.
Evet. İlk gün geldi. İlk gün en kazık kurta geldi yani. <laughs>
Evet, oradan nasıl indi ya?
Aynen öyle.
Bana sen konuşacaksın bak.
Bir Allah biliyor, bir ben biliyorum.
Bak Bedirhan abi.
Bir de
Lastik kabak.
Evet.
siz biliyorsunuz, başka bilen yok.
Ben biliyorum, ben çok korktuğum için biliyorum.
Grubumuzun yeni üyesi.
Evet.
Eskimeyen yüz tutmaya başlamış.
Bunlar aşağıda olmasa ben bırakacaktım motoru. Strike olacaklar şimdi.
Faruk kardeşim. Tekrardan grubumuza hoş geldin diyorum. Nasıldı bugün abi?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İyi miydi?
Vallahi çok güzeldi abi ya.
Senin yaptığın köfteler de sucuklar da güzeldi.
Allah razı olsun. Tüp oldum yaparım.
Ama şöyle bir tüp evet şeyde yok. Bu biraz sosyete. Çalı çırpı yaktığı zaman yok duman oluyormuş, is oluyormuş. Evde yenge fırça atıyormuş filan. Yanında tüp taşıyor.
Emin abi senden nasıl sökemez bu arada.
Tüplü.
Haberin olsun aman abi.
Ha Emin'i tek geçeriz.
Aynen aynen.
Vallahi yapmaz bir daha bir şey bize, haberin olsun ha. Burada yakışıklı bir çocuk var. Bu çocuk geleceğin offroadçusu olabilir.
Olabilir.
Babası izin verdiği kadarıyla düz alanlarda motoru kullanıyor. Benim UTV'mi de kullandı. İnanılmaz bir sürüş tekniği var. İnanılmaz güzel, inanılmaz neşeli sürüyor ya. Ben bunu bir sene sonra falan herhalde bir binlikle görmek istiyorum. Kullanırsın gibi geliyor. Babandan bunu alıp izin alarak tabii. Kullanırsın gibi geliyor değil mi? Evet. Fena offroadçu. Söyle bakalım.
Vallahi günüm iyiydi.
Günün iyiydi. Güzeldi.
Bedirhan abiye de teşekkür et bugün için.
Neşelendin mi? Arkadaşlarına buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanala abone olun.
Süpersin ya. Aferin. Çak. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Biz çok eğlendik. İnşallah siz de videoda seyredip eğlenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Hadi ben kaçayım, Duygu aradı abi zaten.
Aman abi sen ne yaptın ya?